Var mı böyle çok ekstrem?
Abi kökeni neymiş? O da mı Farsça ya?
Evet.
Bu nedir ya?
7 gün. Ha, zaten heft 7 anlamına geliyormuş Farsça. Heft oradan.
Ha. Hocam hafta hafta deyince yani bir yazılımcı olarak haftalar, planlamalar onlar aklıma geliyor. Yani herhalde bundan bir 4-5 sene öncesinde, evet 4-5 sene öncesinde veya 6 sene öncesinde Outlook'umda bir setting var, bir ayar var. Takvim görünümünde istersen hafta numaralarını göstertebiliyorsun.
Hı hı.
Daha öncesinde benim buna hiç ihtiyacım olmamıştı. Ama böyle proje yönetmeye, takım yönetmeye doğru yaklaştığın noktalarda bakıyorsun ki insanlar haftalarla konuşmaya başlıyor. 38. haftada başlayacak, 3 hafta sonrasında şu yapılacak, işte 42. haftada bu olacak, 51. haftada da delivery. Zaten 52 sene bitiyor <laughs> genelde. Böyle haftalarla konuşulmaya başlayınca ve planlamalar öyle olunca bir Outlook'ta hakikaten her hafta yatayında bir numara görmek de faydalı oluyordu yani açıkçası.
Evet, onu açabiliyorsun Outlook'ta, benim açık sürekli o hafta numarasını görmek adına.
Aynen ben de öyle yaptım. Hep görüyorum. Yani mutlaka da dönüp baktığım oluyor. Birileri bunu konuştuğunda veya kendim böyle kaç hafta kalmış falan filan diye planlamalar yaparken de oldukça işime yarıyor yani o anlamda.
Doğru.
Her şey hafta hafta bakmaya başlıyorsun aslına bakarsan.
Doğru.
Yani hafta bir granülite olarak senin için böyle bir şey oluyor o planlamalarda falan önemli bir konsept haline geliyor.
Bu hayatını da etkiliyor. Evdeki bir şey planlayacağın zaman ya 27. haftada bizim şöyle bir şey var, bunu yapamayız falan <laughs> muhabbeti <laughs> gerçekten oluyor.
Hocam sen evinde Kanban board'u olan bir adamsın ya.
Doğru.
<laughs> Beklerim senden.
Evet. Biraz <laughs> Ama mecburen değil mi? Ya işte 27'de bizim ziyaretçiler gelecek. İşte o hafta şunu yapamayız falan. 30-31 zaten işte tatil. Onu, o yüzden şunu şuraya alalım falan. Bilmiyorum. Günlük hayatı da mecburen haftalar üstünden biraz konuşuyorsun aslında, doğru.
Haftalar üzerinden konuşuluyor da hakikaten eşinle, ailenle 28. hafta falan diye konuşuyor musun hocam?
<laughs> Evet. Evet, mecburen bazen yani her gün değil ama bunun yeri geldiği çok çok olmuştur.
Çok iyiymiş. Bak eğer o kelimeler içerisinde dejenerasyon diye bir şey girse <laughs> mesleki dejenerasyona bunu örnek gösterebiliriz hocam.
<laughs>
Bir mühendisin yaşayacağı.
Güzel.
Bu arada bir gün bununla ilgili hakikaten bir yayın da yapabiliriz. Biz mühendis olarak mesleki dejenerasyon ne yaşıyoruz günlük hayatımızda? Eğlenceli bir konu olabilir.
Ha, gayet güzel. İşte bu mesela bariz güzel bir örnek diyebiliriz.
Yani ama sen bir yandan da şanslısın yani. Hani eşin de mühendis. Öyle olunca çok mühendis mühendise işte rakamlar, hafta rakamları, işte numaralarını konuşmak falan çok sıkıntı olmayabilir yani.
Evet. Böyle 27.4 falan mesela Perşembe söylemek için. <laughs> Yok, evde bunu yapmıyoruz. Bu kadarını yapmıyoruz da. Ama biz normalde convention öyle kullanıyoruz. Yani sizde de öyle bilmiyorum. İşte 27. haftanın Perşembesi 27.4'tür falan. Ve ben kendi şeyime, kendi tuttuğum notlarıma hep öyle yazarım yani. 27.2, 27.4 falan bir şey.
Yok hocam, ben o kadar detaya girmiyorum ya.
Yok. <laughs>
Ben hafta haftada kalıyorum.